İlk önce 13 yaşında köy okullarında müzik atölyeleri yapmaya başladım. O sene 6 okul, 200'e yakın çocukla çalıştım. Sonraki sene 18 okul, 500-600'e yakın çocukla çalıştım. Ve onlara enstrüman götürdüm. Ve enstrüman nasıl topladım? Bunu bir kampanyayla duyurdum ve köy okullarına müzik projemi başlatmış oldum. Bu sene 15 yaşındayım ve en baştaki hayalim olan Harran'da bir koro kurdum. Müzik evrensel ve birleştirici bir dil. Beni kızlarımla, çocuklarımla buluşturdu. Umarım bu koroda müziğin evrensel ve birleştirici gücüyle çocuklarımı bir sürü insanla buluşturur. Bu şekilde umarım koromuz çok güzel olacak. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sahneye çıkmak için 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi kızlar, ne yapıyorduk? Biz 42 kişiyiz, çok fazlayız, bu çok güzel bir şey. Ama bir kişi gibi duyulacağız. Koro bu demek. 42 kişi de olsak, 100 kişi de olsak biz bir kişi gibi duyulacağız ve kapı bizi duyacak ama biz bağırmadan söyleyeceğiz. Kim bizi duyacaktı? Kapı. Kapı en uzaktaki yere kendimizi duyuracağız.
Sera abla bize şarkıları öğretti. Ritmi öğretti. Her şeyi öğretti. Şarkı söylerken birbirimizi dinlemeliyiz.
Evet.
Şarkıda kaç kişi olursa olalım bir kişi gibi görünmeliyiz. Şarkı söylemeliyiz. Ve Sera ablayı çok seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum. Şu, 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 aferin. Şu, şu, aferin. Gel. 2, 1. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele
Çok güzel geçti. Koro çok iyi geçti. İlk başta çok kötüydük. Ama daha iyi ilerleştik. Yani Harran'da 3 yere gittiğimizde çok iyi şarkı söyledik.
Harran Köy Okullarına Müzik Kız Çocukları Korosu 7 tane köyden 42 tane kız çocuğundan oluşuyor. İlk atölyelere başladığım yer Harran'dı. Bu yüzden ilk koroyu Harran'da kurdum. Kızlarım çok yetenekli, çok başarılı. Daha çalışmaya yeni başladık ama çok büyük hayallerimiz var. Umarım çok güzel yerlere geleceğiz. Şu anda süper ilerliyoruz. Çok süperdi, çok güzeldi. Kapı bizi duydu. Hepimiz aynı anda gittik. Arada aksaklıklar olabilir. Normal çünkü yeni başladık söylemeye ve ben şarkı söylerken buralardan söylemeyeceğim. Buralardan söylemeyeceğim. Buralardan söyleyeceğim.
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, neşe getirdim sana kardeşim. Ye, iç, gül, oyna. Sen kardeşim, kolunu boynuma sev kardeşim. Canım feda yoluna kardeşim. Tüm insanlara dünyaya geldik bir kere. Kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre. Amaçlar hep bir olsun, kader birlikte. Çok iyi geçmişti. Sera abla geldiğinde çok mutlu olmuştuk. Sera abla geldiği için biz çok mutlu olduk ve bize şarkıları öğretti. Bilmediğimiz şarkıları öğretti. Ve Sera ablayı çok seviyoruz.
Başka neler yaptık koro çalışmalarında?
3 tane şarkı söylemiştik. Çok güzel geçti günümüz. 2 haftadır Sera ablayla birlikteyiz. Ve Sera ablayı çok seviyoruz. Sera ablaya sevgilerimi iletiyorum.
Sahneye çıkmak için 5, 4, 2,
Gelin alalım. Gelin taşıyorum, gelinlik. Bak bak. Allah!
Notalar var, tamam mı kızlar? Sol, fa, mi, re, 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 fa, mi, re, mi, fa, sol, la diye. Biz bu notalarla kelimeleri aynı zamanda söyleyeceğiz. Oynaya oynaya gelin çocuklar.
El ele el ele verin çocuklar. Bir bahçe bırakın biz çocuklara. Göklerde yer açın uçurtmalara. Bir bahçe bırakın biz çocuklara. Göklerde yer açın uçurtmalara. Oynaya oynaya gelin çocuklar. El ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar. El ele el ele verin çocuklar. Bir barış bırakın biz çocuklara. Ulaşsın şarkımız güneşe ve aya. Bir barış bırakın biz çocuklara. Ulaşsın şarkımız güneşe ve aya. Oynaya oynaya gelin çocuklar. El ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar. El ele el ele verin çocuklar. Bir dünya bırakın biz çocuklara. Yazalım üstüne sevgili dünya. Bir dünya bırakın biz çocuklara. Yazalım üstüne sevgili dünya. Oynaya oynaya gelin çocuklar. El ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar. El ele el ele verin çocuklar.
Köyokullarınamüzik projesi büyüdükçe Türkiye'nin dört bir yanından müzik atölyesi yapmak için davet alıyorum. Ve bu gittiğim yerlere hem enstrüman götürüp müzik atölyeleri yapacağım, hem de korolar kuracağım ve bütün Türkiye'nin dört bir yanında kurduğum koroları birleştirmek, buluşturmak istiyorum. Eğer projeme destek olmak isterseniz bana Seraçamaş veya Köyokullarınamüzik Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Orada bir link var. Orayı doldurursanız süper olur. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim.